Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. World of Warships'in birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bu gemimiz mi var yoksa bu gemimizle mi oynayalım? Ben bu gemiyle oynadım. Bayağı bir bayağı bir beş bin iki yüz yirmi altı D P kazandım. Tabi U S S Güney Carolina zırhlısı bu. Bugün bu videodaki ki hedefimiz ne olsun sizce? Evet, bakalım teknik ağaç. Bu videodaki hedefimiz Wyoming zırhlısını almak. Bir okuyalım açıklaması. bin dokuz yüz sekizde Amerikan donanmasının zırhlı topları için zırhlı topları için İngiliz örneklerinde olduğu gibi daha büyük bir kalibreye geçme olasılığı konusunda bir tartışma çıktı. Altyapı dönüştürmede zamandan tasarruf etmek için tasarruf etmek ve ek tasarım çabasından kaçınmak için inşa halindeki zırhlıların ana kalibresini üç yüz beş milimetrede tutma ancak top sayısını on ikiye çıkarma kararı verdi. U S S Wyoming hizmete girdi Atlantik hizmete girdiğinde Atlantik filosunun sancak gemisi rolünü üstlendi ve Veracruz, Veracruz'un işgaline aktif olarak katıldı. Zırhlı Birinci Dünya Savaşı sırasında Scapa Flow'un konuşlandırılarak İngiliz filosunu güçlendirdi. Ardından konvoylara refakat etti. Kuzey Denizi'nde devriyeler düzenledi. Evet. Tamamdır. yedi bin iki yüz. Bizim şu anda beş bin var. Evet. Sefere çıkacağız şimdi. Ortak savaşta sefere çıkıyoruz Güney Carolina zırhlısıyla. Aa, uçak gemileri var. Uçak gemisinin olduğu savaşlar iyi gidiyor. Tamam, gel diyor. Uçak gemisinin olduğu savaş geliyor büyük ihtimalle. Yes. Uçak gemisi. Bak, Alman uçak gemilerini hiç sevmiyorum ya. Şekli farklı uçak gemisi olduğunu anlaşamıyorsun bak. Amerikan uçak gemisi. Komple oyuncu var da bu niye cezalı? Başlıyoruz savaşa. Bu savaştaki görevimiz ya düşman üstünü ele geçirmek ya da bizim üstümüzü korumak. Evet, otopilotla hemen üstümüzün şu noktasına iler... Attention stations enabled.
Autopilot mode enabled.
Yüksek patlayıcı mermiler iyi hasar verir. Ama hafif gemiler için. Bizim ağır zırhlı gemi, düşmanın ağır zırhlı gemilerini bizim ya muhripler ya da kruvazörler torpido saldırısıyla yok ediyor. Biz de yüksek patlayıcı mermilerle onlara yardım edeceğiz. Zırhlılar, eğer zırhlılar yok edilemezse zırh delici mermilerle zırhlıları yok edeceğiz. Bakalım ne tespit edilmiş. üç tane düşman kruvazör tespit edilmiş. Bir tane zırhlı, en ötede, en ötede de bir savaş gemisi var. En ötede de bir uçak gemisi var. Haritanın, haritanın şuralarında bir savaş uçak gemisi var. Menzilimizde mi? Tamamdır. Vuracağız hemen. Uçak sekiz aşırı yaklaşırsa uçak savar atışıyla batırabiliriz onu. Evet, hemen ateş ediyoruz. Biraz daha önüne nişan almalıymışız. Mermiler sıyırdı. Of. Daha önce Kaiser Turko Kaiser de böyle bir video yapmıştı. Az önce onun hesabına girdim baktım da tek bir savaşa girmiş sadece. Daha çok savaşa girmemiş. Şimdi üç, iki, fire. Bu zırhlılar çok yavaş olduğu için çok ön çok ile önüne nişan almayacaksınız, yoksa isabet etmiyor. yedi bin hasar vurmuşuz da ya da yedi bin hasar yemişiz, engellemiş. Ben nasıl hasar yiyorum lan?
Destination reached. Autopilot mode disabled.
Evet, iki bin hasar vurduk. Bu zırhlı yok etmek için Armor Piercing Shell kullanacağız.
Torpedoes to port. Torpedoes to port.
Bu tam sol dönerken biz de yüksek armor piercing zırh delici mermilerimiz yüklendiğine göre hop.